İzenir hissesi ile devam ediyoruz arkadaşlar. İzenir hissesinde yeni bir alış teyit takip et ve long sinyali beraber 28-72 bölgelerinin üzerindeyiz şu an için. Borsa İstanbul'un açılmasıyla beraber yeşil bir mumla devam ediyoruz ki beklentimiz arkadaşlar 30-40 bölgesidir. 30-40 bölgesi kırılması gerekiyor. Bu bölgeler kırılabilir ise arkadaşlar hedefimizin 32 olma ihtimali çok yüksek. Tabii ki 30-40 bölgelerinin kırılmaması bu bölgelerde kalıcılık sağlaması izlenir hissesi için arkadaşlar tekrar geri çekilmeler gösterebilir. Bu da bizi yine aynı şekilde yine atmış olduğu bölge olan 27.52 bölgesine doğru geri çekebilir arkadaşlar. Şu an için alış teyit takip et ve long sinyali ile beraber yukarı doğru bir hareketlilik var. 30-40 bölgeleri hedef noktalarımız 30 52 bölgeleri hedef noktalarımız diyebiliriz. Önümüzdeki saatler içerisinde tekrar canlı yayınımızla beraber kontrollerimizi izlenir hissesinde devam ettireceğiz.